Daha değil oğlum, daha değil. Zamanı var.
Aslında uzaktan bakınca müştemilattakiler bayağı sevimli gözüküyorlar. Gidip yardım etsem mi?
Vallahi eğer kendinde o enerjiyi buluyorsan dene sevgicim.
Sanırım denemeyeceğim.
Vay sportif ikili.
Ya ben de seni arayacaktım. Dün öyle malum. Paldır küldür gitmek zorunda kaldık. Şey, ben teşekkür ederim ikinize de dün için.
Boş ver oğlum teşekkürü mersi. Yürü nasıl?
İyi işte. Toparlıyoruz. Ha sen Duygu'nun spor salonu mevzusu için geldiysen eğer...
Evet kardeşim ben spor salonu için geldim de. Seninle ortak bir spor salonu açmak için geldim ben.
Beraber bir spor salonu açalım diyorsun değil mi? Ben yanlış anlamıyorum.
Ha.
Ay çok romantik. Eski sevgilin senin yüzünden kovuldu diye kalksan spor salonu aç.
Sen, ben, ikimiz ortak
Ya kardeşim sen bugüne kadar bir iş yapmadın değil mi? Ben de daha düne kadar bir baltaya sap olamadım. Bence muhteşem ikiliyiz ya harbiden bak.
diyorsun.
Ben diyorum da sen pek öyle demiyorsun galiba. Tamam yani. Sonuçta nasipten öte köy yok. Olmayabilir yani şey değil. Ama en azından ben hani birini bulup ortak olduğum zaman hani açacağım orayı, o zaman gel üye ol bari değil mi? Yani
Yok yok ben öyle üye falan olmam da.
senin paşa gönlün bilir ya.
Dur lan dur dur. Üye olmam da. Ortak olurum birader. <laughs>
E daha demin...
Ne daha demin ne demin ne yani ne. Kandırmak istedim, istedim kandırdım. Ya Allah Allah.
Bak sen tırrağıma bak. Vurmak istedi beni kandırma.
Oo, bak yemin ediyorum vallahi yemin. Ya.
Mert!
Ortak oluyorlar.
Karım geldi. Kalk ayağa.
Karısı biz kocanla ortak oluyoruz.
Ha, baya baya ikimiz beraber spor salonu açıyoruz.
Hatta şimdi mekan bakmaya gideceğiz.
Şaka.
Oo, aramızdaki en sportif insan olarak sen de gel bizle beraber.
Hay hay bana uyar.
Ama benim önce ehliyetimi almam lazım. Ehliyetim çıktı.
Siz ciddisiniz.
Gayet.
Son derece.
Hatta o kadar ciddiyiz ki.
Gittik bile.
E, şey yapın, fotoğraf atın, haber verin bana. Allah. Ciddiler. Ciddi ciddi ciddiler.
Vay ortak araba mı yaptın?
Ha?
Hadi takıl bakayım peşime.
Tamam. Tamam Cihan. Yok buradayız daha. Tamam görüşürüz.
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Aşağıdaki köşe var ya. Oraya biz şimdi yalandan bir tane cam mekan yapsak pilates niyetine olur mu?
Dur bakalım büyük patron geliyormuş. İnce işleri onunla konuşursunuz.
Ya cidden benim bir işim düştü sana ya.
Çitlenbik.
Yani böyle şirinsin ya o babda yani işte. Şimdi sende Duygu'nun numarası yoktur tabii.
Kontürün yok mu?
Yok alakası yok artık hattı da zaten şey... E, sen bak bir yes'e basıyorsun buradan Duygu'yu arıyorsun, iş görüşmesine çağırıyorsun.
Siz zaten iddiaya girmemiş miydiniz? E, kazandın işte. Niye direkt kendini aramıyorsun?
Kızım sen kadın milletini kendinden bilmiyor musun ya? Arayacağım açmayacak, gel diyeceğim gelmeyecek, trip atacak bir ton git diyeceğim gitmeyecek. E yani şimdi çağıracaksın küt diye gelecek buraya. Ben zaten buradayım.
Tam da biz daha önce tanıştık. Sesimi biliyor yani.
E sen de şu çizgi film sesini kullanmazsın o zaman.
Ne?
Kalınlaş, sesini kalınlaştırırsın yani.
Ay senin kafan da güzel kafa gerçekten.
Ee, merhaba, Duygu Hanım'la mı görüşüyorum?
Alo.
Duygu Hanım, ben sizi bir iş görüşmesi için rahatsız etmiştim.
İş mi? Nereden arıyorsunuz?
Ee, nereden arıyoruz? Çok güzel soru. Ee, İsimsizler, İsimsizler Kulübüyüz biz.
O ne lan?
İsimsizler Kulübü derken?
Ee, biz yeni açılan bir salonuz. Şu an tadilat aşamasındayız. O yüzden henüz bir ismimiz yok. Evet evet, spor salonu. Ee, biz size eski çalıştığınız yerden ulaştık. Tamam, ee, ben hemen adresi veriyorum.
Vallahi oldu be.
Hmm, Mert, ne diyeceğim? Bu havuz meselesini temizletelim bir havuzu. Baktıralım yani. İnsanlar hastalansın istemeyiz değil mi?
Doğru diyorsun Orti. Hijyen önemli.
Orti.
Lügat da mühim ama bak. Onu da öğreteceğim ben sana. Sen şey yapma ya.
Ortak demek istiyor. Ben lügatı öğrendim de artık.
Nasıl yani?
Sürpriz!
Sanırım az önce bir iddia kazandım Duygu Hanım.
Ne diyorsun Mert ya? Ben gidiyorum.
Duygu, Duygu Hanım. Hanım siz bir dakika, bir dur, dur, dur bir dakika. Bak ben de buradayım. Güzel güzel konuşacağız, anlaşacağız değil mi?
Kumar borcu, namus borcu diye bir şey var biliyor musun sen?
Sen ne çeşit bir şakasın Mert ya?
Romantik bir şaka. Bak sırf seninle iddiaya girdi diye, iddia işin raconu tabii. Cihan'ın ağzından girdi, burnundan çıktı. Onu ortak olmaya ikna etti.
Gece gündüz uyumadan biz sana bu teklif edeceğimiz güne hazırlanıyoruz. Birlikte çok güzel şeyler yapacağız.
Ama sana ihtiyacımız var. Bak ben spor olayını alıyorum. Cihan büyük sermayeyi kurdu. Mert hem adını kullanacak hem de her işe koşturuyor. Ama sensiz olmaz. Senin çevren olsun, P R bilgin olsun.
Yok yok, eğer zaten Duygu olmazsa biz iflas ederiz. Yani kapıyı kapatalım gidelim daha iyi değil mi? Bak ben de ilk kez çalışacağım. Birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Hadi bize evet de. İddianız falan da umurumda değil. Bizim için, hepimiz için evet de.
Tamam. Peki. Bir süre denerim. Beyefendiyle anlaşırsak ne ala. Yok anlaşamazsak ya da o sahibesi yüzünden.
Duygu burası benim. Bizim yani. Bunu anlıyor musun sen?
Beyefendi kendisi benimle çalışmazsa o zaman iddia middia tanımam. Arkadaşı da bir kenara atar, çeker giderim. Ha bu arada maaş ve her konuda tek muhatapım sensin Cihan.
Hay hay.
Evet o zaman. Hadi başlayalım.
Hayırlı olsun.
Ay ateş bastı. Kim lan o Tibet Yalçın? Kim oğlum o? Karım açmış onun fotoğraflarını.
Ya başlatacaksın şimdi Tibet'inden pipetinden ha. Anasını satayım geldiğinden beri Tibet aşağı pipet yukarı kardeşim. Sen nereye geldin ya? Burası ne? Kimin burası?
Ya harbiden haklısın yani birader. Şimdi burası harbiden...
Ha.
Vay be kardeşim be.
Ya.
Vay be. Kardeşimin mekanına bak be. Lan var ya harbiden helal olsun sana ha. Yani manken oldum derken oyunculuğa bağladın. Oyuncu oldum derken lap iş adamlığına atladın. Sevdiğin yanında. Ah pırıl. Yakışır kardeşime yani.
Kardeşim yok yavaş gel daha yani. Bizim iş adamı falan olduğumuz yok. Hala büyük sermayedar sipahilerin Cihan yani anladın mı?
Ulan kim derdi lan senin o tırlakla beraber?
Kaş. Kardeşim yalnız artık tırnak demiyoruz ha. Hani mekan yani anladın mı?
Siz baya baya ortak oldunuz kanka ha.
Ha.
Vay be. Yani çocukken hani öyle mahallede koştururken ne hayaller kurardık be. Hani futbol takımı falan kuracaktık. Sen başkan olacaktın, ben <laughs> antrenör falan. Ortak olacaktık. Futbol takımını kuramadın ama bak sen spor salonunu açtın.
Yani tabii ortağın da biz değiliz yani.
Gel lan buraya hırbo. Burası bir aile müessesesi kardeşim. Sen de benim kardeşimsin, bizimlesin.
Sen bana hiçbir şey diyorsun.
Ha, ben sana iş şey ederim. Yanımda çalışacaksın lan.
Yanında çalışacağım.
Ha.
Eyvallah kardeşim.
Sigortalı.
Çalışırız.
Hayırlı olsun kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.